Ki kendi seçimlerimiz ve kendi tutumlarımız bizim hayatımızı etkilemektedir. Eğer narsistik bir ilişki içindeysek tüm seçim ve tutumlarımızı onun manipülatif etkileri sonucunda vermiş olacağız. Bu da bizi aslında dışarıda bekleyen, bizim için güzel olan ve gerçek olan, kendimizi geliştirmemize yönelik olan dünyadan çok çok uzağa götürmüş olacak. Yani demek istiyorum ki narsistik bir ilişki içindeysek eğer, kendimiz için oluşturduğumuz bir dünyada değil, onun bize vermeye hedeflediği miş gibi yaptığı sözde bir dünya için çabalayarak özümüzden uzaklaşmış, benliğimizi kaybetmiş olacağız. Bu yüzden bir kez daha düşünelim. Bu tip bir ilişki için değer mi? Kendini küçük görmeyi bırak. Sen yürüyen bir evrensin. Güzel ilişkilerde kalın.